...sadece gözlerim konuşacak. Benimse artık gözlerim değil, sözlerim konuşacak. Gözlerin içinde kaybolurken söyleyebileceğim tek şey... ...seni seviyorum olacak. Ben başkası. şimdi. Kalbin tıraşı var. Eğitime hizmet abi bizimki ya. Efe! Gönül! Gönül. Metin. Efe. Biraz zamansız oldu ama aslında. E, Haşmet Bey sağ olsun sorun yok. Her saatte gösterebiliriz deyince. Pardon neyi göstereceksiniz? Yahu Gülen Ayşe. Bu beyefendi emlakçı. Bunlar da eve talip olanlar. Bacım. Yaklaşma atlayacağım. Yok bacım merak etme. Ben de atlayacağım zaten. Bir <laughs> mi Ben sana görüşmeyeceksin diyorum. Sen alıp eve getiriyorsun. Bitti artık Aslı istemiyorum. O çocukla bir daha görüşmeyeceksiniz anladın mı? Görüşmeyeceksiniz. Ben de gidiyordum zaten Hafize teyze. Fazladan bir bardak suyunuzu içtim. Kusura bakmazsın artık. Helal hoş olsun. Sen de kusura bakmazsın. Uğurlar olsun. Kendine iyi bak Aslı. Allah kahretsin ya. Ya Deniz dur. Ne oldu? Nedir bu yahu? Biri sarmaş dolaş, biri bilmem ne. Toplamış gelmişsin bir sürü zibideyi buraya. E, öğrenci yurdu mu burası? Herkese iyi geceler. Ya Deniz özür dilerim bir dur lütfen. Baksana. Maşallah siz eve çoktan öğrenci yurduna benzetmişsiniz ha. Hadi biz işimize gücümüze bakalım. Turist mi evladım? Hadi içeri go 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 go. Hadi siz de. Siz de siz de ne yani? Şimdi sen de mi atlayacaksın? He vallahi bir bilsen zaten canıma doymuşum ya. Yetti artık ya. Bak bunu yapma tamam mı? Ben zaten buraya kadar zor çıkmışım. Buraya kadar gelmişken geri dönmek istemiyorum. Kusura bakma bacı. Seni de şey ettik. Ya ben burada kenardayım zaten. Ee, sen beni görmemiş ol ya. Kusura bakma. gelme artık Aslı, dön geri. Ya ne demek gelme? Yani? Daha koşturacak mısın ya? Dursana. Deniz bak çok üzgünüm. Ama annemi de anlıyorum. Ya, bu şehirden çok korkuyor. Sizinle çok fazla vakit geçirip okulu aksatmamdan da çok korkuyor. Ne olur sen de biraz onu anlamaya çalış. Ben her şeyi çok iyi anlıyorum Aslı. Annen haklı. Belki de bir süre görüşmemeliyiz. Sen de onunla aynı fikirsin yani öyle mi? Ben hiçbir zaman sevdiğim filmi yarıda bırakmadım. Bazen sıkar gibi olsa da sonuna kadar gittim. Bunların da hepsi geçecek. Seni bırakmaya hiç niyetim yok. Bunu aklından çıkarma. Deniz. Odanda masanın üzerine senin için bir şey bıraktım. Dön artık. Anneni daha fazla üzme. Deniz. Kendine bak tamam mı? Aşk olsun Metin yani. Ya şu halimize bak. Tamamen yanlış anlaşılmıyor işte Gönül. Yani nereden bileyim böyle olacağını? Millet sevgilisine özel makam şoförüyle aldırır. Sen yoldan ekipleri aldırıyorsun yani. Sevgili mi? Ne? Siz daha oturup doğru düzgün konuşmadınız mı ya? Ya sen bırak da bizim konuşmamızı. Sen konuş bakayım. Sen madem suçsuzdun ne diye kaçıyorsun abicim? Tamamen yanlış anlama ne olacak? Ne demek tamamen yanlış anlaşılma? Yok öyle bir şey. Polis içinde olmaz yanlış anlaşılma falan. Tabii ya olur mu? Ya sen beni bırak da şu kızın gönlünü almaya bak. Bana da bir müsaade et çişimi yapayım ya. Bir şey yapmadım diyorum ama altıma yapacağım. Tamam kardeşim götür bunu tuvalete ondan sonra da ifadesini verecek. Teşekkür ederim amirim. Zor oluyor işte böyle. O ilk an düşündün ya o zaman atladın atladın. Atlamadın gerisi olmuyor zaten. Hayırdır tecrübelisin galiba? Bu ikinci oluyor benim. Ne? Ya ikinci oluyor dediğim yani e, deneyiş olarak ikinci, atlayış olarak değil. Hem bir de askerde zaten paraşütçüydüm ben. Çok atladım da onları saymıyorum. E, yani vatan borcu ondan dolayı. Bir de Allah'a can borcu var işte bu. Geçen sefer ne oldu peki onu söyle. Ya geçen seferkini boğaz köprüsünde denediydim ama bir rüzgar var orada insanın böyle canını böyle donduruyor neredeyse. Gerçi iki saat atlayamayıp bekleyince zatürriyeden gidiyordum da az da Kurban olduğum Allah canını almayınca almıyor işte. Yani şimdi Allah istese biz çoktan ölmüş olurduk öyle mi? Yani bak bacım şimdi kader diye bir şey var tamam mı? Biz seninle çok büyük bir günahın eşiğindeyiz bunun farkına varmamız lazım. Ya tamam sus konuşma ya. Bütün konsantrasyonumu bozdun. ben ne söyledim? Sen sordun, ben de anlattım. Sormadım ben, sen geldin. Kader işte bu da. Ya. Benim çok fena başım dönüyor. Ben dayanamayacağım, düşeceğim galiba. Dur, geleyim alayım seni. Of ya! Yer ayağımın altından kayıyor. Ya şimdi, şimdi bu su... Ben şimdi bu suya düşsem çok... Soğuktur, karanlıktır değil mi? Ya senin niyetin de tam değil. Öyle atlanmaz. sen. Dur ben gelirim alayım seni. Of, bacağım da uyuşmuş ya. Ya ben dayanamıyorum. Düşeceğim galiba. Aa, Ne devamıymış? Allah'ını seversen ne devamı ya? Ya kahretsin Deniz ya çok seviyorum seni. Ya niye ben değil de Aslı ya niye? İyi akşamlar. Siz kimsiniz be? Yeni kiracı, sen de mi kiracısın? Anneanne yani ne oluyor ya? Bak, bir sorun çıkmayacak demiştim sana. Evi de beğendiler. Sen kontratı sağlam yaz, yeter. Benim rızam olmadan kontrat falan yapılamaz. Ben bu evin hissedarıyım. Sen nasıl evi kiraya veriyorsun o zaman? Benim iznimi almadan? Onlar kiracı değil, benim misafirim. Ispat et. Ne münasebetçin? Ya anneannek ne oluyor ya? Kim bunlar ya? Hayırdır Ayşe Hanım? Bir sıkıntı mı var?